Merhabalar, geldik yirminci haftaya. Gebeliğin yarısı bitti. beş aylık bir gebelikten bahsediyoruz. kırk hafta üzerinden tam ortasındayız. Bu dönemde bebeğimiz yaklaşık on dokuz santim kadar uzunluğunda, üç yüz gram kadar ağırlığında. Bağışıklık sistemi yine gelişmeye devam ediyor. Sindirim, solunum yine gelişmeye devam ediyor. Saç gelişimi yine hızlı bir şekilde devam ediyor. Bu arada tam beş aylıkken anneler hep şeyi söylerler genelde. Ya işte benim çok midem yanıyordu. Acaba bebeğim çok mu saçlı olacak? Ya da hiç mide yanmam yok, bebek kel mi doğacak vesaire gibi sorular. E sonuçta e, bebişlerimize bakıyoruz. E, çok da alakası yok. Bunu söyleyeyim size mide yanmasıyla. E, zaten saçla ilgili e, gelişmeler birkaç ay önceden, şey birkaç hafta önceden başlamıştı zaten biliyorsunuz ki. Ama bilimsel olarak da bununla ilgili bir kanıt yok aslında bakacak olursanız. E, bu dönemde yine kız bebeklerde yumurta hücresi üretim süreci artık maksimum boya ulaştı ve e, milyonlarca artık yumurta var ve gelişim tamamlanmak üzere. Erkek bebeklerde yumurtalar e, artık skrotuma doğru inmek üzere yola çıktı demiştik. E, yine bu süreçte e, artık kalp atışlarının daha güçlü olduğunu, kemik yapılarının daha da güçlü olduğunu hissettiğimiz bir aydayız, haftalardayız. Bu dönemde peki annelerimizde ne oluyor? Annelerimizin yaklaşık işte linea nigra dediğimiz göbekten pubise doğru uzanan kahverengi çizginin daha net olduğunu görüyoruz. Artık karnımızın büyüklüğü göbek deliği hizasında. Bu önemli bir detay. Onun dışında annemizde işte yine halsizlik, işte böyle bir uyku hali, böyle bir dinleneyim gibi, özellikle yine tansiyon düşüklüğü olabileceği haftalardayız dedik. Bu haftada özellikle saç ve tırnakla ilgili annede olumlu gelişmeler oluyor. Hormonlar sistemin değişikliğine bağlı. İşte bakıyorsunuz annenin saçı daha hızlı bir şekilde uzadı, daha canlı, tırnaklar daha hızlı uzuyor gibi gelişmelere de şahit olabiliyoruz. Bu haftada yine en önemli gelişmelerden bir tanesi, eğer tetanoz aşısı olmadıysak son beş yılda sağlık ocağından zaten çağırırlar sizi. Tetanoz aşımızı ihmal etmeyelim. İkincisi, artık dedik bebeğin gelişimi hızlı bir şekilde devam ediyor. Demir ve diğer doktorumuzun önereceği takviyelerimizi kullanmayı ihmal etmeyelim. Bunlarla ilgili yine video çekeceğiz. Onun dışında en önemli detay tabii ki ayrıntılı ultrason. İkinci düzey ultrason. Ee, minimum on sekiz haftayla maksimum yirmi dört hafta arasında yaptırdığımız bir test, bir ultrason diyelim yine bunun içinde. Hani bazı annelerimizi önceki haftalarda konuştuk. Ya ben ne ikili yaptırmak istiyorum, ne üçlü, ne dörtlü, hiçbir şey yaptırmak istemiyorum. Bebeğim ne doğarsa ne çıkarsa sağlıklı sağlıksız doğurmak istiyorum diyen bir anne grubumuz var ya. Bu özellikle de e, bu testi lütfen ve lütfen kaçırmayın diyorum. Bu ultrasonları kaçırmayın. Çünkü niye? Şimdi bu ne yapıyoruz biz burada? Bebeği ta baştan aşağı, tırnağından kalbinden bütün organ